Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Tozu dumana kattı adam. Şu ses bayağı bir kuş ölüsü gibi ses çıkarıyor. Yeni bir scania. Yani benim için yeni. Yoksa eski bir scania da. Ee, bir tane beş yüz altmış sekiz yüz bin kilometrede. Tankı da yarım. Ee, şu an bir şey yükledik. Tek bark. Tek bark ne oluyor arkadaşlarım? Sarı çamın kabuğu. Sarı çam kabuklarını topra yakıp toprağın içine gömüp tekrar çıkarmışlar. Yani e, kompost olmuş. Bunu şu an bulunduğumuz yerde Uddevalla'da e, bir tane müşteriye bırakacağız. Aslında böyle sürüşlere bayılırım. E, bu sürpriz sürüş oldu. Bugün işbaşı yaptım. Yaklaşık iki haftadır evdeydim. O izlediğiniz Mercedes videosunda bir gün çalışmıştım o hafta. Ee, şu an çarşamba. Yani bugün çarşamba. Perşembe, cuma çalışacağım. Üç gün. Bu haftada üç gün çalışacağım. Geçen hafta bir hafta bir gün çalıştım. Yani böyle gitti mecburen. Çünkü biraz hastaydım. Şimdi iyileştim. Hiçbir şeyim yok. Turp gibiyim. Ee, bu Scania şu an sahipsiz. Buna şoför aranıyor. Şoför bulacak patron bulabilirse. Ee, bunda şimdi şoförlükle konu değil de şöyle diyeyim. Bunu süren şoför uzun yol şoförü oldu. Yani daha uzağa gitti. Bu da yarı otomatiktir. Bunda da debriyaj vardır ama bunu herkes ayakkabısıyla sürmüş. Canavar gibi gidiyor, görüyorsunuz. Bakın. Haydi Scania'm. Yani bir şey demeye gerek yok. beş yüz altmış acı. Yani canavar gibi gidiyor. Ee, bu arabamız beyaz. Kırmızı yazıları var. Kırmızı beyaz yani. Buna tam bir ay yıldız yakışırdı önüne şöyle. Göğüs döş gösterisi İsveçlere karşı şöyle süper olurdu. Bunu bulunduğumuz şehir söylemiştim. Uddevalla'dayız şu an. Burası Uddevalla. Uddevalla'da sinemanın arkasında bir tane mahalle var. O mahallenin çok dar bir geçidi varmış. O dar geçide yanaşacağız. Bana bir tane numara verdi. O numarayı arayacağız. Oraya yaklaşınca ee, patron verdi tabii numarayı.
Ee, böyle gidiyoruz. İstiyorsan bu tırı alabilirim dedi patron. Senin olabilir dedi yani. Dedim yok kalsın. Yani çatlak camı varsa ben dedim o tırı sürmem dedim. Şakasına. Ee, şimdi o şöyle istiyor hani ben bunu yapabiliyorum ya bu işi, kanca arabasını yani o kadar da seri olmasam da yapabiliyorum. Çünkü bunu önceden yaptım, söyledim bir önceki videoda. Ee, öbür yeni gelen şoför de bunu yapamadığı için bana bunu kakalamak istedi açıkçası. Ben de hayır dedim, yapmam dedim. Ama yeni tır alacağım dedi. Yeni bir tane tır alacağım dedi. Bu sekiz yüz bin kilometre gittiği için bu artık yapmış yapacağını güya beni gaza getirmeye çalışıyor. Sana hani yeni bir S-kabin alırım gibisine getiriyor. Ben dedim yok. Dedim yeni S-kabin için bu çekilmez dedim ya. Hani bir şey yok. Tır güzel. Biraz sevgiye ihtiyacı var o kadar. Hani biraz temizlik, biraz sevgi. Ee, biraz e, ne bileyim yapılması gerekenler. Şu mesela kırılmış. Ee, çıkarıp yenisini alıp vidalayabilirsin. Hani küçük yap, yapılacak şeyler var. Onlar yapılır hani de. Ee, ben kanca arabasına ya kanca arabasını özlememişsin. Öyle diyeyim açıkçası. Yoksa ki isterdim tabii. Niye istemeyeyim? Kanca arabasıyla devam ederdim ama ben diyorum ki en iyisi şey sürmek. Damper. Damper daha iyi tabii. Bu da damper de hani benimki tam damper. Burası hastane çıkışı. Uddevalla'nın biraz hızlı girdik. Aynen biraz hızlı girdim virajı ama hani dorse yok ya. Dorse olmayışının özgürlüğü. Sadece kamyon kullanmak ne kadar rahatmış. Şu an debriyajı kökledim. Debriyaj bir tek kalkışlarda ve duruşlarda kullanılıyor. Ondan sonrası komple otomatik. Çok rahat oluyor. Hafriyat tırlarında, özellikle kanca tırlarında bu tür e, yarı otomatik olması gerçekten efsane. Da ben ayakkabıyla sürmediğim için gaza fazladan ekstra basıyorum. Ee, halısı yoktu. Halısı olmadığı için de, paspası daha doğrusu, halısı olmadığı için de şey yapmadım. Çoraplarla sürmedim. Böyle devam edelim. Bunu zaten dediğim gibi üç gün süreceğim. üç gün sonra kendi tırıma kavuşacağım. Bakalım. Bakalım bakalım. Patron şimdi bana gazı katmadı. Yani gazı katmazsa üç gün sonra kendi tırımı alacağım. Eğer gazı katarsa yeni iş bakacağım. Yani hiç acımam. Sorgu sualsiz benim tırımı Elimden alırsa Kadir İnanır'ın Selvi boylum az al yazmalıma döneriz ya. Olmaz. Depresyona gireriz. Burası Uddevalla merkez. Uddevalla merkezden tam sinemaya döneceksin dedi patron. Sinemanın arkasında bir hemen sola gireceğim falan. Bir şeyler anlattı ama ne dedi hatırlamıyorum tam. Buluruz ya. Küçücük kasaba zaten. Buradan sola gireceğiz. Da sinemayı göremedim ben. Sinema bir ileride. Bir sonrakinden sola gireceğiz. Buradan değil. Ee, burada neler var? Burası tam merkez olduğu için burada diskolar, miskolar, barlar, publer var. Ee, Hemmakvel var, şekerci. Akşamlara kadar açık. Süs olsun diye çiçek bile asmış adam oraya. Daha olmamış. Buradan döneceğiz. Sinemayı geçince sağa dön dedi. Sanıyorsam. Aynen öyle dedi sanıyorsam. Girelim bakalım. Çöp kamyonu da girecek oraya. İlk biz girelim. Şimdi o yolun ortasında duracak çöpü almak için. Sonra bekle dur. Tamam. Sağa girdik. Tekrar sağa gireceğiz. Zebra şeridi yok orada bacım. Bekleyeceksin. Yol büyün. Tamam. Buradan içeri gireceğiz. Sonra on kere dedi burası dar dedi. Dikkatli ol dedi. Falan dedi filan dedi. Şuraya gireceğiz geri geri. Dörtlüğümüz yok. Şöyle yapalım. Çöpçü beklesin bizi.
Şöyle. Şundan tutmayın, bayağı ses yapıyor. Siz rahatsız olacaksınız. Patron da malı anlatır gibi anlatıyor. Sanki amatörüz. Yani yeni şoförlere alışmış, anlata anlata. O da buraya girecek. <laughs> İyi ki ondan önce geldik arkadaşlar. O kadar geniş almana gerek yok la. Hmm. Şunu şöyle yanaşalım. Bunun direksiyonu kilitleniyor ama yani. Bayağı bir kilitleniyor. Yani çeviremiyorsun full. Tam tur. Şöyle iki kolla hadi koçum. Ee, kapakları açılacak bir şekilde yapılacakmış bu. Açılacakmış. Bakalım adam ne diyecek.
Hej.
Tjena, vill du vara med på YouTube eller?
Vad sa du?
Vill du vara med på YouTube?
Ja, nej, det vet jag inte. <laughs>
Okej, jag suddar bort den. Uh...
Okej. Har du lust att komma ut och kolla då?
Ja, visst. Var vill du ha den?
Så nära bänken det går där. Och så måste de...
Närmast bänken, men fast du ska kunna öppna den va? Det är denna som öppnas först.
Öppna den. Om man står där så går det väl att öppna den sidan bara.
Uh, då lägger den så nära som möjligt.
Så nära det ja. Och så helst ska du kunna gå och köra förbi med en bil där eller så. Vi får putta den stenen. Men så att den kommer så bara.
Okej.
Om det går. Om det går att lösa det.
Okay. Vi, vi löser det på något sätt. İlk önce kilidi açacağız. İlk bunu açacağız. Kilidi açacağız. Sonra konteyneri geri süreceğiz. Tamamdır. Adam e, tam aşağı yukarı nereye istediğini söyledi. Deneyeceğiz. Deneye deneye bulacağız yolunu. Araba da geçecek dedi. Şuradan kaldırımdan insan da geçebilecek dedi. Yolu bloklamayacak dedi. Dedi de dedi. Şimdi ilk öncelikle şuraya iyicene sıfır yanaşacağız. Yanaşabildiğimiz kadar.
Şöyle. Sonra biraz daha yanaşacağız. Ee, şöyle yapalım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi konteyneri bırakalım.
Du såg den där plåten som går ut i...
Ja, jag ser den.
Ja.
Arkada bir tane şey var. Rampa var. Ee, engelliler için e, çıkıp girmesi için bir rampa yapmışlar oraya. Onu gördün mü dedi. Ee, ben de gördüm dedim. Şimdi elimden geldiği kadar yanaştırmaya çalışacağım. Yani konteyner koyduktan sonra bir şey yapamazsın. Hani konteyneri düzgün koyman lazım. Ee, şu an adam arkada ama işaret etmiyor. Demek ki doğru yere koyuyorum. Araba geçebilecek mi bakalım oradan. Ee, ska jag backa eller? Tamam, gerek yok dedi. Yani iyi koyduk. Kamera açısını şöyle yapalım. Açıp bakalım dedi. Açıp bakalım bakalım. İnelim, açıp bir bakalım. Eee, e, ni nöjda så här eller? Yes. Buraya koydum. İlk denemede. Patron mala gibi anlatır gibi anlatıyor da. Yani Türk'ün gücünü bilmiyorum. Kancaları kapatalım yani. Şöyle yapalım. Kancayı ben genelde en aşağı indirip sürerim. Huyumdur. Şöyle aşağı indiririm. Tamam. Böyle sürerim ben kancayı. Şuradan kilitler duracak. Şunu kapatacağız. Tamam. Saati de yazacağız.
yedi kırk yedi elli altıda bitirdik. Sonra tekrar depoya gidişimizi yazacağız. Ee, neden şimdi yine soracaksınız. Her videomda anlatıyorum da. Her videomda da anlatmak istemiyorum aslında. Takip edenler sıkılacak bu sefer. Buradan sağa dönüş yapılır bir şekilde ya. Olmazsa şunu kırarız, ne olacak? Şöyle yapalım. O şey tam orada kaldı. Böyle geri gidelim. O şeyi ezmeden şöyle. Tamamdır. Hani patron alışmış. Çünkü patronun benimle ilişkisi şu kadar arkadaşlar. Firmaya gelirim. Pazartesi sabahları merhaba yaparım. Böyle yakın ya uzaktaysam böyle. O kadar. İlişkim o. Bitti. Onun haricinde hiç konuşmayız, hiç etmeyiz yani. Depoda denk geleceğim de bizim firmada. Orada konuşacağız hani anca öyle. O da amatörlere hep emir ve komut verdiği için amatörler hep, yani amatör dediğim hep yanına girenler işte yeni, yeni başlayanlar, işe hiç tır sürmemiş olanlar falan. Yanına giriyor mesela, soruyor nereye gidecek, ne yapacağım, nasıl yapacağım soruyorlar. Ben de hiç sorma yok. Mesela beş senedir ben bu kancayı sürmüyorum. beş senedir ilk kez geçen hafta bir gün sürdüm. Bir gün sadece. İlk denemede yaptım. Yani demek ki patron, şimdi ben patrona fırça çekerim gidince. Bekleyin siz, ilk ben gideyim. Bunda şey yok arkadaşlar. Hava körüğü yok. Bu komple e, yaprak yaylı kamyon. Birazdan tır olacak. yirmi beş buçuk metre olacağız birazdan. Bir konteyner alacağım üstüne. Dorseyi bağlayacağım. Sonra Åmål'a doğru yola çıkacağız. Şimdi depoya gideyim. Şu dorseyi bir takayım. Oradan da Åmål'a doğru yola devam edeyim arkadaşlarım. Benden bu kadar. Åmål'dayken de belki video çekerim, belli olmaz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize süper iyi bakmayı unutmayın hiçbir zaman. Ee, açıklama kısmına göz atmayı unutmayın arkadaşlarım. Yeni iki tane kanal açıldı. Soran oluyordu. Aklıma gelmişken anlatayım. Ee, oyun kanalında bütün gelen gelirler bursa ayrılacak. Bu kanaldaki bütün gelirler ehliyet için ayrılmıştı. Onun parası yollandı. Onun da bir açıklaması gelecek. Yani dumana bakın arkadaşlar. Haydi Scania'm.
Onun açıklaması da gelecek. Bir tane aile kanalı açtım. Aile kanalını neden <laughs> açtım? Onun da açıklaması gelecek. Çünkü YouTube algoritması değişti arkadaşlarım. Ben bir tane aile vlogu çektiğim zaman Allah razı olsun, tabii ki izliyorsunuz onu. Siz izlemiyorsunuz demiyorum ama öneri olarak ters kanallara gidiyor. Atıyor, atıyorum yani. Şimdi ben bahçeyle uğraşıyorum. Bahçe videolarını e, tırcının, bir başka tırcının kanalında öneri olarak çıkıyor. Yani ne alaka? Çünkü algoritma değişti. Onun için üç kanalım var artık yani. Bir tane Mutlu Gaming, bir tane Mutlu Family, bir de bu Hüseyin Mutlu. Abone olursanız sevinirim destek için. Yani illaki bir yardıma bir yere gidecek. Hepinizin faydası olsun. Hepinizden de Allah razı olsun. Kendinize süper iyi bakın. Görüşürüz.